Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de bugün Minecraft şey Roblox oynayacağız gördüğünüz gibi. Bugün şey aslında dün sizin tarih yarın yani. Ben bunu yarın açacağım. Neyse bugün bunu size e, şey göstereceğim. Bir tane bug göstereceğim. Oyun ismi bakın şu. Ben şimdi oyuna direkt giriyorum. Oyun gerisini ben hemen geleceğim. Hemen. Evet arkadaşlar şu an oyun açıldı gördüğünüz gibi. Oyunum çok şu an yükleniyor tabii şu an oyun. Ee, burada yüklesin. Bu arada bana arkadaşlık falan da atabilirsiniz. Onu da bir söyleyeyim. Şurada gördüğünüz gibi. Bu arada şarkıyı kapatmam lazım. Bir saniye yani. Ne oluyor? He, tamam. Şimdi benim boş bir arsa aynen. Daha hiçbir boş arsa yok. Şuradan direkt continue gel. Aynen. Kapıyı da kapatalım abi. on beş bin parayı alalım abi. İlk başta şimdi size bug'ı göstereceğim. Bak şu vagonlarla yapılıyor. Bir de bayağı bir para biriktirip, yani ben buraya en az bir milyon falan harcamışımdır. Bir de para biriktirip şey yapmanız lazım. Şunu bana bir versene. Burada buna daha hızlı koşuyorsunuz. Bakın bu mağarayı falan açmanız lazım. Şuraya da açmanız lazım. Buradan buraya. Buradan şu sarı yeri açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi direkt burası. Bir saniye buraya yok. Heh. Özge buraya bu arada iki yüz bin para açıyorsunuz. Yani şunun yarısını açıyorsunuz. Şu paranın. Şöyle ben bu füzeye kadar falan açtım. Bu arada sakın şu üç milyonluk yeri sakın açmayın. Burada çok boş şey var. Kuzenim Muhammed Ali açmıştı. Abi bir tane piyano falan var. Piyano falan yapılıyor. Boş yani. Burayı sakın açmayın. Gidin buraya açın. Şuraya iki yeri açın. Neyse. Şimdi bize bir de şu bundan lazım abi. Bunu alıp uçabiliyorsunuz. Şöyle. Uçabiliyorsunuz abi bunu.
Başlayalım, biz de evimize gidiyoruz. Burada siz milletin arabasını çalabilirsiniz. Ben milletin arabasını çalacağım için şu enayinin, e, bu enayide bir şey yok muymuş ya? Şu enayinin vagonundan hemen bir tane sömürelim abi. Ha. Bakın gördüğünüz gibi vagonu uçurduk. Bunu hemen nasıl olacağını anlatacağım size. Bakın arkamıza falan da gökkuşağı bırakıyor. Arkadaşlar bu şöyle olacak. İlk başta vagona biniyorsunuz ama elinize şu gökkuşağı şeyinin olması lazım. O gökkuşağı şeyi olmazsa yapamazsınız. Sen bana şu anahtarı bir verir misin? Bakın ilk başta biniyorsunuz ama ben bunu yaktım. Dur tekrar göstereceğim. Ben milletin tekrar vagonunu çalacağız. Bu arada o parkuru bitirerek otuz bin lira alabilirsiniz. Bu kimin arsası? Bu benim değilmiş, tamam. E benimkisi şu. Neyse şimdi ben tekrar konumuzu anlatmaya devam edeyim. <coughs> Ay. İlk başta şu milletin arsasından. He, evet arkadaşlar şimdi kendi arsamdan vagon aldım. Şimdi size bunun nasıl olacağını anlatacağım. Şuraya bir bırakalım abicim vagonu. Vagon gitti. Şunu şunu açabilirsiniz. Tamam. Ben size küçükle göstereceğim. Yani yine aynı zaten büyükle. Bir şey değiştirmiyor. İlk başta bu elimize bunu tutuyoruz. Bu iki yüz bin lira dediğim gibi. Onu açmak çok zor ama açarsanız falan böyle. Buna bir tane sol tıklıyorsunuz ve uçuyorsunuz. Önce bir vagonu uçuruyorsunuz. Ne bakayım dayı? Oradan girebileceğini mi sandın? Adam bindi. Neyse ben bunu götürüyorum abi şöyle uzaya uzaya. Abicim iner misin şuradan bir? Al. <laughs> Hadi görüşürüz, tamam. Milletin arsasına soktu galiba adamı. Buradan bu uçan şeyde bakın. otuz tane, otuz bin pardon. Size şey veriyor abi. Para veriyor. otuz bin para. Biz alamıyoruz ki abi. Aa! Boşuna gitti.
Neyse arkadaşlar, böyle uçan vagon bugünü de gösterdiğimize göre videomuzu kapatabiliriz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşçakalın. Ee, Allah'a emanet olun. Hatta son bir kez tekrar göstereyim ama vagon gitti. Ne şuradan parayı alalım abi. Hiçbir şey olmaz. Şuradan benim kendi arsamdan. Benim kendi arsam neymiş? Basalım. Bu arada size büyükleri de göstereyim abi. Şimdi ilk başta öne biniyorsunuz. Sol tıklayıp bunu uçuruyorsunuz. İlk başta öne bindikten sonra bunu elinize alıyorsunuz. Bir tane sol tıklıyorsunuz, bir tane sağ tıklayıp uçuruyorsunuz abi. Böyle bu kadar basit. Bilgisayarda tabii bu. Telefonda nasıl bilmiyorum. Neyse kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Bunu sakın çok yerde yaymayın. Ee, bunu bu bug'ı kaldırmasınlar. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Burada bunu da modifiye edebiliyoruz. Bak onu hemen unuttum. Hemen modifiye edelim abi. Şu an modifiyeciye gidiyoruz. Aa bak şuradaymış. Burada bu vagonu şöyle modifiye ederiz. Azıcık, azıcık şöyle yeşil. Azıcık şöyle sarı. Azıcık da mavi yapıştırdık mı bakın. Gördüğünüz gibi. Modifiyeli güzel bir araç oldu. Neyse kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de kontrol şöyle döndürmesi için bunu bilgisayarda tekrar dediğim gibi sağ tıka basılı tutup böyle mouse'u çeviriyorsunuz dediğim gibi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Burada, burada benim arsaymış bura. Şu modifiye şeyimizi de koyalım abi ya. Bu burada kaybolur abi. Size bundan indikten sonra bu kaybolur. Çok bir şey kalmaz yani. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bu bak da bu kadar da. Şöyle dediğim gibi. Bu arada bunu almayın. Ona söyleyeyim. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada burada bağırıyor ona göre. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Bu arada yarın geliyor bu arada video. Hadi görüşürüz.